T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nedim Hazar'ın Ağlarım mücrim gibi baktıkça medyanın haline başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Programın ismi Açık ve Net. Moderatör hanım daha açılışta Türkiye'de kaybedilen medya itibarını itiraf ediyor. Hem sizin cevaplarınız merak ediliyor hem bizim nasıl sınav vereceğimiz. Ve yazının sonunda söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Maalesef berbat bir sınav veriyor Habertürk ve katılan gazeteciler. Yanlış anlaşılmasın. Oradaki gazetecileri satılık, ajan, hain vesaire gibi A K P stratejileriyle suçlamıyorum asla. Ancak şurası kesin. Ülke uzun süreden beri medyası olmayan bir toplumun tipik reflekslerini gösteriyor. Kontrolsüz, denetimsiz ve eleştiriye tamamen kapalı. Daha iki gün önce devletin ajansındaki bir gazeteci sorduğu sorudan dolayı birkaç dakika içinde hain ilan edildi, öz babası tarafından reddedildi, hakkında soruşturma açıldı ve işinden oldu. Erdoğan rejiminin yok ettiği alanlardan biri de medya. Hatırlayın, tüm karşıtlıklarına, meydanlarda birbirlerini yıpratmalarına rağmen siyasi liderler herhangi bir televizyon kanalında karşı karşıya gelip özgürce ve insanca tartışabiliyorlardı. Bugün geçmişe bakıp iç çekiyoruz. Demirel, Özal, İnönü, Ecevit, Türkeş, Erbakan ve hatta Perinçek bile aynı ortamda buluşup insanca ve demokratça tartışabiliyorlardı. Gazeteciler de onları karşılarına alıp kamuoyunun merak ettiği soruları hiçbir endişe duymadan sorabiliyorlardı. İşte Erdoğan rejimi bu iklimi yok etti. Her akşam televizyonlarda onlarca rejim elemanı hemen her konuda ahkam kesiyor. Bir tane aksi görüş ya da konuşulan meselenin muhatap kesiminden birileri olmadan. Misal, Habertürk'ün nesi olduğunu bilmediğim Veysi Ateş, Soylu'nun karşısına gazeteci diye çıkanlardan biri. İki saatten fazla süren programda toplam bir dakika on dört saniye konuşmuş. Bu arkadaş kısa süre önce Kürt meselesi konuşulurken neden Kürt siyasetçi olmadığı konusundaki eleştirilere ben ekrana H D P'li çıkarmam diye basın tarihine geçecek cümle sarf etmişti. Sadece şu bile içler acısı durumu izaha yeter bence. İçişleri Bakanı'yla iki saat otuz sekiz dakika süren bir program yapıyorsunuz ve programı süre bitti, yayını bitiriyoruz diyerek kapatıyorsunuz. Sonra aynı programı banttan tekrar yayınlıyorsunuz. Ve programa katılan gazeteciler başka programlara katılıp neden soru soramadıklarını anlatıyorlar. Ne hazin bir tablodur bu. Şu rakamlara bakın.
İki buçuk saatten fazla süren programda Veysi Ateş bir dakika on dört saniye, MerdanYanardağ iki dakika otuz sekiz saniye, gazeteciliği kimseye bırakmayan, gariban bulduğunda üzerine çullanan, televizyon ekranı yetmediği için Clubhouse'da saatlerce atar yapan İsmailSaymaz üç dakika on yedi saniye, Mehmet Akif Ersoy isimli gazeteci otuz dört saniye. Peki SüleymanSoylu ne kadar konuştu? En az iki saat. Sözüm ona gazeteciler sosyal medyanın baskısıyla aldıkları notlardan soruları sordular ama Soylu neredeyse hiçbir şey anlatmadı. Dişe dokunur tek bir cevap bile vermedi. Aslında iyi bir gazeteci karşısında lafı dolandıran muhatabına karşı nasıl konuşacağını çok iyi bilir. Bilirsiniz, rahmetli Mehmet Ali Birand'ın Tansu Çiller'in karizmasını yerle bir ettiği röportajı gazetecilik dersi gibidir. Başbakan'a bana soru sormasını öğretmeyin diyebilen bir gazeteciden efendim zinde görünüyorsunuz, neyle besleniyorsunuz cümlesini soru sormak zanneden gazetecilik dönemine. Bakınız, bir dönemde tüm kusurlarına rağmen medyada şöyle bir anlayış vardı. Biz yazmazsak ülke öğrenemez. Sormak, araştırmak, yazmak, yayınlamak zorundayız. Çünkü gazetecinin işi budur. Şimdilerde ise anlayış şu: Biz yazarsak başımız derde girer mi? Belki haklı da olabilirler ancak bu haklılık ülke medyasının içinde bulunduğu perişanlığı değiştirmiyor ne yazık ki. Daha fenası ise şudur. İktidar kendine bağımlı hale getirip itibarsızlaştırdığı medyanın artık işe yaramadığını anladığı gün nasıl büyük bir cinayet işlediğinin farkına varacak. Haklı olduğu konularda bile itibarı beş paralık olan kendi yandaş medyasından değil, yabancı basından medet umacak. Hep öyle olmuştur çünkü. T R T gibi bir zamanlar ciddiyet, tarafsızlık ve ağırlığıyla devlet kanalında ekrana çıktıktan bir gün sonra bir İçişleri Bakanı özel bir televizyona çıkma ihtiyacını neden hisseder zannediyorsunuz? Size daha trajikomik bir durum anlatayım. Ülke koskoca televizyon kanalında İçişleri Bakanı'nı değil, sosyal medyada bakanın gevelemelerine cevap yetiştiren SedatPeker'i takip etti. Elbette bu çarpık medya düzeni de tıpkı ülkenin yüzü gözü yamulmuş her şeyi gibi bir miada sahip ve bitecek. Ve ne yazık ki bugünkü medya kuşağı da bugünkü despot iktidarla beraber tarihin çöp sepetine gitmiş olacak, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.